Bak bugün izliyoruz Galatasaray'ı.
Etti yani.
Fenerbahçe bay. İsterseniz haftaya Fenerbahçe için de benzer şeylere bakarız, istatistiklere falan. Bizim ligimizin en büyük eksikliği atletizmi. Dayanıklılığı, yüksek temposu. elli yedi dakika top oyunda kaldı Fenerbahçe Rangers maçında. Fenerbahçe'nin maç sonunda kimin nerede oynadığı belli olmadığı bir maç sonu izledik. Herkesin dili dışarı çıktı. Dayanamadılar Rangers'a. Rangers bu ülkede şampiyon olamaz. Bak emin ol. Çünkü üç maç sonra bizim tempomuzu ayak uydururlar. Kaliteleri eksik. Evet. Anladın mı?
A Z Alkmaar Tottenham'ı da yenilmedi yani.
Evet ya bizim ligimizin şampiyonluk şifreleri çok başka çünkü. O senin tempon yavaş yavaş gelir. Ben ikinci lig oynadım. Süper Lig'deki tempodan yavaş yavaş sen de oraya ayak uyduruyorsun. Aynı hikaye. Gelirsin ayak uydurursun. Ama kendi liginde tempolu oyuna öyle bir alışmışlar ki. Buraya gelince Fenerbahçe ile arasındaki atletizm farkı evet. Kaliteyi maliteyi sildi. O yüzden şunu çok net söyleyebilirim. Bu ülkede futbolcular hak ettiğinden çok daha büyük paralar veriliyor. C V'sine bakılarak, işte daha önce yaşadıklarına bakılarak falan çok büyük paralar veriyor. Bu kadar büyük paraları verdiğimiz kaliteli bir izle, izlemiyoruz biz.
İyi de yani.